Türkiye'de Ticaret Bakanlığımıza bağlı on dokuz tane serbest bölgemiz var. Bu bölgeler içerisinde en büyük yüz ölçümüne sahip bölge yedi milyon metrekare ile yaklaşık Kayseri Serbest Bölgemiz. Ee, burası şu anda yüz elli firmanın aktif çalıştığı e, ve Kayseri'nin ihracatının yüzde yirmi beşini karşılayan yaklaşık altı bin kişinin çalıştığı bir alan. Çok farklı alanlarda üretimler söz konusu. Tabii serbest bölgeler e, özellikle Türkiye'nin yurt dışına açılan kapısı, ihracat kapısı. Dolayısıyla serbest bölgeler son derece önemli. Ee, biz de burada Kayseri Serbest Bölgemizde iki buçuk yıldır görev yapıyoruz ve yeni firmaların burada yer almasını sağlıyoruz. Şu anda iki buçuk sene içerisinde tam otuz dokuz firma e, burada yatırıma başladı. Bir kısmı açılışlarını yaptılar, üretime geçtiler. Bir kısmı e, inşa aşamaları e, devam ediyor. Dolayısıyla Kayseri'nin e, muazzam derecede ihracatına, istihdamına, gelişmesine katkı sunuyorlar. Burada farklı alanlarda, farklı sektörlerde üretimler söz konusu. Bunlar arasında kablo üretimi, elektrikli ev aletleri üretimi son derece önemli. Tekstil üretimi, metal eşyalar, çelik kapılar, mobilyalar, bahçe mobilyaları e, gibi çok farklı yelpazede üretimler söz konusu. Aynı zamanda ticaret yapan, yani alışveriş yapan firmalarımız da söz konusu. Tabii serbest bölge deyince özellikle ihracat diyoruz. Burada yüzde yüzü bütün üretimin tamamını ihraç eden firmalarımız var. Dolayısıyla sanayiciler e, buraya oldukça revaç gösteriyor. Tabii serbest bölge ile O S B'ler arasındaki e, fark nedir e, diye soracak olursak, özellikle buranın e, katma değer vergisi olsun, gümrük e, olsun, çalışanlarla ilgili çeşitli muafiyetler olsun. Eğer ihracat yapıyorsanız e, normal O S B'lere göre burada birçok avantajınız var. Dolayısıyla ihracat yapan firmaların odaklandığı, yoğunlaştığı bir nokta e, serbest bölge.
E, şu anda da bir serbest bölgenin e, bu imkanlarını, avantajlarını anlattığımızda özellikle O S B'lerde üretim yapan Kayseri içi ve dışındaki firmalar buraya çok rağbet gösteriyor. Tabii buranın özellikle gümrüklü olması, giriş çıkış bütün kontrollü olması, güvenlik açısından ve giren malların bütün doküman açısından dediğim gibi herhangi bir sıkıntı olmaması gerekiyor. Bunun açısından da nitelikli firmaların tercih ettiği bir bölge, bir alan diyebiliriz. İki buçuk sene içerisinde otuz dokuz büyük fabrikanın üretime başlaması bizim için çok sevindirici. Bu sayede altı bin olan çalışan sayısı ilk etapta sekiz bine, daha sonra on iki binlere çıkacak. İhracat rakamlarımız da giderek artacak. Şu anda yüzde yirmi iki yirmi beş arasında değişiyor. Bu oran yüzde elliye kadar çıkacak. Dolayısıyla ihracat odaklı bir yatırım söz konusu. Hepsinden önemlisi artık Kayseri serbest bölgeyi tırnak içinde söyleyecek olursak yeşil serbest bölge formatına e, girdirmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne ürün bundan sonra satabilmek için e, özellikle alternatif enerji kaynaklarını kullanmanız, çevreyi kirletmemeniz, e, gerekli bilgi ve belgelere sahip üretim yapmanız ve belli e, üretim standartlarında üretim yapmanız isteniyor. Dolayısıyla e, Kayseri serbest bölgemizin e, yeşil serbest bölge olacak şekilde, e, çevreci bir serbest bölge olacak şekilde üretim yapması için de atık su arıtma tesisimiz, kanalizasyonumuz, doğal gazımız, G E S e, başta olmak üzere alternatif enerji kaynaklarımızla buradaki sanayicilerimizin nitelikli üretim yapmasını ve Avrupa'daki e, ihracat kapısının daha sonuna kadar açılmasını, kapanmamasını sağlamak üzere de çeşitli tedbirler, bilgilendirmeler e, yapıyoruz, tedbirler alıyoruz. E, bu kapsamda da Kayseri serbest bölge diğer serbest bölgelerden biraz daha farklı e, bir üretim e, metoduna geçecek diyebiliriz.